Selamlar arkadaşlarım. Herkese kolaylıklar diliyorum. Durmuyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bu arada öğretmen adaylarımız anayasa dersine çalışmaya herhalde pek başlamadılar. Görünen o arkadaşlarım. İzlenimlerimiz biraz düşük, izlemelerimiz. Ama moralimizi bozmuyoruz ve tam gaz devam arkadaşlar. Gün gelecek, hem de çok yakın zamanda bugün gelecek. Bu videolar emin olun kıymete binecek değerli arkadaşlar. Çok nizami bir şekilde konu konu sıra sıra ilerliyoruz. Ekranda görüyorsunuz, konumuz hukukun yaptırım türleri. Değerli arkadaşlar, hukukun 5 tane yaptırım türü vardır. Ceza, cebri icra, iptal, tazminat, hükümsüzlük. Tekrar ediyorum, birlikte sayalım. Hukukun yaptırım türleri ceza, cebri icra, iptal, tazminat ve hükümsüzlüktür değerli arkadaşlar. Bu arada hükümsüzlük kendi içinde 4 parçaya ayrılır. Hükümsüzlüğün bir parçası yokluk. Diğer adı mutlak butlan. Sorularda çok göreceksiniz. Bugün işleyeceğiz. Nispi butlan ve tek taraflı bağlamazlıktır arkadaşlar. Bağlamazlık. Yani reşit olmayan birini attığı imza bağlamaz, bunun gibi. Yokluk, mutlak butlan, nispi butlan, tek taraflı bağlamazlık hükümsüzlüğün içinde. Hükümsüzlük de hukukun yaptırım türlerinden biridir. Bu arada arkadaşlar bakın notumuzu görüyorsunuz şurada altta. 2004 yılında idam anayasadan çıkartıldı. Anayasadan kaldırıldı ve genel müsaadere yaptırımı da yine kaldırılmıştır. Biz Türkiye olarak 2004'te genel müsaadereyi terk ederek kısmi müsaadere, yani eşya müsaaderesine geçtik arkadaşlar. Tamam. Genel müsaadere gitti. Kısmi müsaadere, diğer adı özel müsaadere, diğer adı eşya müsaaderesi olan şey geldi. Ve sizin gruba çıkmış arkadaşlar, lisans grubuna idam hangi yıl kaldırılmıştır? 2004'te. Peki. Şimdi buradaki ceza kalacak. Bu sonraki video arkadaşlar. Şu 4 grubu işleyeceğiz. Ve cebri icra diyorum. Cebri icra nedir? Arkadaşlar biz ilk videomuzda cebir kelimesinin zor, zorlama anlamına geldiğini ifade etmiştik. O zaman cebri icra ne oluyor? Devlet zoruyla borcun, alacağın tahsilatı arkadaşlar. Yani alacaklı alacağını tahsil edemiyorsa, borçlu da vermek istemiyorsa bahaneler üretiyor örneğin. Alacaklı bunu icra yoluyla, cebri icra yoluyla tahsil edebilir. Hukuk kurallarına uymayan bir kimsenin devlet zoruyla, kritik kelimemiz nedir arkadaşlar? Zor. Bunu göreceksiniz. Zoruyla bu kuralları yerine getirmesidir. Aynen teslim veya bedelin ödenmesi yöntemiyle yapılır. Son cümle bir tık detay. Arkadaşlar bir işlemi devlet zoruyla yapıyorsa, zor kelimesi geçiyorsa gözü kara tık cebri icrayı işaretliyoruz, tamam mı? Ve iptal sınavda en az 3 kere çıkmış. Ve bu tanım çıkıyor arkadaşlar. Hukuka aykırı olan bir idari işlemin idare mahkemesinde ortadan kaldırılmasıdır. Ya da şöyle soralım mesela daha iyi otursun diye. Arkadaşlar bir idari işlem hukuka aykırıysa başına ne gelir? İptal gelir. Hukuka aykırı idari işlemin idare mahkemesinde ortadan kaldırılmasıdır. Örnek mesela bir öğretmenimiz diyelim.
Onun haberi olmadan hukuka aykırı olarak öğretmenimizin yerini değiştirdiler. Çok fena uzak bir yere verdiler ve hukuka aykırı bir şekilde. Ne yapacak benim öğretmenim? Diyelim ki bu nerede oldu? Bursa'da. Bursa İdare Mahkemesi'ne gidecek. Hukuka aykırı bu idari işlemin yer değişikliğinin iptalini isteyecek. Ya da bir üniversite öğrencimize üniversite yönetimi hukuka aykırı olarak bir disiplin cezası verdi. Hukuka aykırı bir idari işlemdir. İdare mahkemesine gidecek, iptalini isteyecek. Tamam değerli arkadaşlarım. Hemen tazminata bakalım. Neymiş tazminat? Arkadaşlar, zarara uğratma kelimesini görürseniz, şu kelime var ya, can alıcı yer burası. Uzun uzun paragraflara sizi boğarlar. Zarara uğratmanın karşılığı tazminattır. Yoksulluğa düşmenin karşılığı nafakadır. Lütfen bunları ayırın. Zarara uğratmanın karşılığı tazminat, yoksulluğa düşmenin karşılığı nedir? Nafakadır. Tamam, dikkatli olun. Arkadaşlar, hukuka aykırı bir şekilde birilerini zarara uğratırsanız karşılaşacağınız yaptırım tazminattır. Ve tazminat ikiye ayrılır. Maddi tazminat, manevi tazminat. Değerli arkadaşlar, maddi bir zarara uğratırsanız maddi tazminat ödersiniz. Karşı tarafın kişilik haklarını rencide ederseniz bu durumda da manevi tazminat ödersiniz değerli arkadaşlarım. Mesela hani evlerden uzak, Allah göstermesin ama ben bir örnek vereyim. Mesela evli bir çiftimiz, diyelim ki birbirlerini incittiler, fena çok kötü laflar ettiler. Affedersiniz, birbirlerinin yüzüne tükürdüler. Dolayısıyla bu kötü hareket, bu kötü laflar kişilik haklarını rencide ediyor. İki tarafında, kadının da erkeğin de bu durumda tazminat hakkı vardır. Bunun adı manevi tazminattır. Adı manevidir ama karşılığı yine paradır değerli arkadaşlarım. Tamam. Hani öyle kötü örnekler maalesef ekranlarda karşımıza geliyor. Bağışlayın. Arkadaşlarım, tazminatın miktarı kanunda bilerek belirtilmemiştir. Yani kanun şöyle demez ki, işte erkek kadına şöyle bir laf edince şu kadar tazminat öder. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Rakam, tazminatın rakamı kanunda asla belirtilmez ve bilerek belirtilmemiştir. Bilerek bir boşluk bırakılmıştır. Tazminatın miktarı kanunda bilerek belirtilmemiştir. Bilerek. Miktarını hakimin takdirine bırakmışlardır. Yani bilerek bırakılan boşluk vardır ve buna da kural içi boşluk denir. Dostlar, tazminatın ve nafakanın miktarı, tazminat ve nafakanın miktarı kanunda bilerek belirtilmemiştir. Takdir yetkisi hakime bırakılmıştır. Olayın gelişimine göre, zarara göre rakamı hakim takdir ediyor. Buna da kural içi boşluk deniliyor değerli arkadaşlarım. Mesela Ivana Sert hanımefendinin ya da Şeyma Subaşı hanımefendinin aldığı tazminatları, nafakaları hakeza değil mi? Biliyoruz rakamlar birbirinden farklı ama normal bir vatandaşa göre astronomik rakamlar, takdir hakimin arkadaşlar. Şimdi hükümsüzlük, yokluk arkadaşlar. Hükümsüzlük dört parçaya ayrılıyordu ya. Neydi bunlar? Yokluktu. Mutlak butlan, nispi butlan ve tek taraflı bağlamazlık. Tekrar ediyorum. Hükümsüzlük dörde ayrılır. Burada bir parçası var. Yokluk. Diğer sayfada mutlak butlan, nispi butlan ve tek taraflı bağlamazlığı göreceğiz.
Arkadaşlarım bir hukuki işlemde, şimdi burada bir duralım. Bir hukuki işlemde böyle can sıkıcı kelimeleri çok kullanmayalım. Özellikle orayı kapattım. Bir hukuki işlemde dedik ya. Diyebilirsiniz ki Servan hocam ya böyle hukuki konuşuyorsun, bir hukuki işlem ne demek? Arkadaşlar şu an diyelim ki bir dershaneye kayıtlıysanız KPSS dershanesine, bu dershaneye yaptığınız kayıt, imza attığınız sözleşme bir hukuki işlemdir. Ev aldınız hukuki işlemdir. Evlendiniz hukuki işlemdir. Araba aldınız hukuki işlemdir. Beyaz eşya aldınız sattınız hukuki işlemdir değerli arkadaşlar. Hayat dolu hukuki işlem. Tamam mı arkadaşlar? Bir hukuki işlemde kurucu unsurlar eksikse, şimdi kritik nokta şurası. Kurucu unsur eksikse, bak şöyle düşün hocam. Bir masayı düşün, tamam mı? Bir masanın 4 tane ayağı olur değil mi? Burada, burada, burada ve burada. Şimdi bu masanın bir ayağının eksik olduğunu düşün. Masanın bir kurucu unsuru eksik değil midir değerli hocam? İşte bu masa yoktur. Kurucu unsur eksik olduğu için yoktur. Bir arabanın 4 tekerleği olur ama bir tanesinin olmadığını düşünün. Bu araba yoktur arkadaşlar. Hukuken yoktur. Şimdi daha hukuksal konuşalım tabii. Arkadaşlar bir nikah törenini gözünüzün önüne getirin. Tamam mı? Nikah töreni. Teşbih olmaz. Gelin hanım, damat bey ve en az 2 tane de şahit. Gelin hanım, damat bey, en az 2 şahit. Şimdi kim eksik? Nikah memuru. Kalemimde nikah memuru. Bak gelin hanım, damat bey ve şahitler. Kalemde nikah memuru. Şu an parçalarda eksik yok. Ben kalemi alıp buradan götürüyorum. Şu an gelin hanım var, damat bey var ama şahitler var ama nikah memuru şu an yok. Peki nikah memuru olmadan yapılan evlilikte nikah memuru eksikse bir kurucu unsur eksiktir ve bu evlilik yoktur, yokluktur. İki hemcinsin evlenmesi, arkadaşlar affedersiniz, iki erkeğin evlenmesi veya iki kadının evlenmesi. Şimdi iki erkek evlenirse ne yok? Kadın yok. Bu nikahta arkadaşlar kadın yok. O zaman bir parça eksik. Çünkü bizde evlilik karşı cinsler arasında olur diye bir ifade var. İki erkeği evlendirirlerse kadın eksiktir. O zaman eksik parça varsa yokluktur. Bazı dostlarımız yanlış veriyorlar. İki erkeğin iki kadının evlenmesi mutlak butlandır diyorlar. Asla değil değerli arkadaşlarım, yanlış veriliyor. İki erkeğin ve iki kadının birbiriyle evlenmesi bunlar yokluktur. Çünkü karşı cins eksiktir. Eksikse de adı yokluktur. Tapu dairesi olmadan kendi aralarında boş bir A4 kağıdına evin satışını yazıyorlar. Maalesef müteahhitler bunu yapabiliyor. Arkadaşlar inanın o kağıt boşken daha değerliydi. En azından belki bir 25 kuruş 50 kuruş yapardı. Ama o kağıdı doldurup bir de sözde evin satışını kendi aralarında yapıp 3-5 kişi de şahit gösteriyorlar ya. Tapu dairesi olmadan, noter olmadan yapılan satışın hiçbir hükmü yoktur. Çünkü tapu dairesi eksiktir. Çünkü noter eksiktir ve adı da nedir? Yokluktur değerli arkadaşlar, uyanık olun, tamam mı? Şimdi arkadaşlar hükümsüzlüğün bir parçası yokluktur, diğer parçası mutlak butlandır. Bu kez bir hukuki işlemde kurucu unsurlar, bak hocam, tamdır. Kurucu unsur tam. Yani parçalar eksik değil. Ama parçalar tamdır ama işlemi yapanlar yasakları çiğnemiş, emredici kuralları çiğnemiş. Şimdi eğer kurucu unsur eksik olsaydı yokluktu.
Kurucu unsur eksik olsaydı yokluk. Burada kurucu unsur tamdır, eksik değil ama yasaklar, emredici kurallar çiğneniyor. Ne demek? Mesela medeni kanun emreder. Hiç kimse amcası, halası, dayısı, teyzesiyle evlenemez. Resmi evliyken ikinci bir evlilik yapılamaz. Ayırt etmesi temelli olmayan yani deli evlenemez diye kesin hüküm var. Peki bu durumda bir kimse amcası, halası, dayısı veya teyzesinden biriyle evlenirse emredici hükmü çiğnediği için bakın gelin var, damat var, en az iki şahit var, nikah memuru var, eksik yok. Ama yasağı çiğnedikleri için mutlak butlanır. Adam evlidir ama allem kullem etmiş, ikinci bir resmi evlilik yapmaya çalışıyor. Evliyken ikinci bir evlilik yapılamaz diye hüküm var, emir var. Bu yasağı çiğnerse mutlak butlan. Ayırt etmesi temelli olmayan biri deli. Medeni kanun diyor ki ayırt etmesi temelli yoksa evlenemez. Ama gelin hanım var, damat bey var, şahit var, şahit var, nikah memuru var. Parçalar tam, eksik yok ama deliyi evlendiriyorlar, yasağı çiğniyorlar. Adı mutlak butlandır. Anlamı nedir? Bu işlem baştan itibaren geçersizdir. Baştan itibaren. Nispi butlanda nispi kelimesi olayı çözer. Nispeten bir süre. Bir hukuki işlemde kurucu unsurlar tam. Bak hocam burada da kurucu unsur tamdı değil mi? Emredici yasaklar çiğnenmemiştir. Oysa burada emredici yasaklar çiğnendiği için mutlak butlandı. Burada parçalar da tamdır, emirler de çiğnenmemiştir. Ama işlemi yapan kişinin iradesi bir süre sakattır. Affedersiniz bir süre Leyla'dır diyebiliriz. Leyla olmuştur. Şimdi tekrar ediyorum. Parçalar eksikse yokluk. Parçalar tam ama yasak çiğneniyorsa mutlak butlan. Parçalar tam, yasak da çiğnenmemiş ama irade bir süre sakatsa nispi butlan bir süre nispeten. Arkadaşlar sarhoşken attırılan imza. Evlenmek mesela arkadaşlar Yargıtay kararıdır. Birileri boşanmaya gitmiş, olay Yargıtay'a taşınmış. Sormuşlar, demişler ki kadına sormuşlar sen bu adamı niye boşuyorsun demişler. Kadın da şöyle cevap vermiş. Hakim Bey ben yanıldım. Bu adamı bu herifi alırken presentable biriydi. Böyle olağanüstü etkileyici biriydi. Ama aslında bu adamı ben fark edememişim. Evlenince gördüm ki bu adam iğrenç bir yaşama sahipmiş diyor ve yanılıyor. Affedersiniz, affedersiniz şöyle desek herhalde yanlış olmaz. Karpuz aldım kelek çıktı ya da kabak çıktı. Korkutma, korkutma anında insanlar şoka giriyorlar. İrade bir süre sakat. Hatta bizimkiler genelde soğan koklatıyor. Nuri Alço'nun filmlerinde hatırlayın gazoza ilaç atma muhabbeti arkadaşlar. Ten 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 diye bir müzik de oradan gelir değil mi? Ve arkadaşlar irade bir süre sakat, nispi butlan oluyor. Peki anlamı nedir? İşlem geçerlidir ama sakat da olmuştur. Mahkemeye taşımak gerekiyor. Tek taraflı bağlamazlık, hukuki işlemi yapan kişide gerekli fiil ehliyeti yoktur. Yani ya reşit değildir ya da kısıtlıdır, yapmaya yetkili değildir. Arkadaşlar reşit olmayan 18 yaşını doldurmayan birinin attığı imza onu bağlamaz ama karşı taraf 25 yaşındadır, bu taraf 15 yaşındadır. Bu imza hangisi için bağlayıcı değil? 15 yaş için bağlayıcı değil. Bunun adı tek taraflı bağlamazlık, diğer adı askıda hükümsüzlüktür. Peki dostlar, yeni videoda ceza deyip ayrıntılarını vereceğiz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.